Radyo Punctum.
Merhabalar, ben Mustafa Avcı. Punctum'un sunduğu bu podcast'a hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Punctum'un ilk dosya konusundan hareketle eleştiri. Ben de bugün eleştiri, müzik ve eleştiri, müzikte eleştiri gibi konuların etrafında gezineceğim. Müziği anlamak için hem çalgı çalmaya çalışan, hem müzik yapan, hem de bir etnomüzikolog olarak araştırmalar yapan biriyim ben. Ve buradan hareketle kendi deneyimim çerçevesinden konuşmak istiyorum. Çünkü eleştiri meselesi gerçekten çok önemli bir mesele ve bunun için belli noktalar etrafında aslında bir program yapmak istiyorum bugün. Eleştiriyle olan kişisel, toplumsal ilişkimiz sanatın, sanatçının toplumsal algılanışıyla çok yakından ilişkili ve bunu belirleyici. Aslında sanat eseri bir diyaloğun ilk cümlesi gibi düşünülmeli. Eleştiri, tepki, iltifat, beğeni gibi tepkiler bu diyaloğun ikinci cümlesi olarak görülmeli. Yani sanat ürününün ortaya koyduğu hisler, düşünceler, iddialar, ne bileyim soruların vesaire bir cevabı olarak düşünülmeli eleştiri. Önyargı, kıskançlık, çekememezlik gibi dürtüsel hisler ve ham görüşlerden de kurtulmak lazım eleştiride. Hatta varsa bu hislerimizi de bizzat ameliyat masasına yatırmalıyız. Eleştiride kişisel beklentilerin dışına çıkmaya çalışmalıyız. İyi eleştiri günümüzde oldukça az rastlanan bir maden. Ya da serbest piyasanın, galerilerin, müzik şirketlerinin vesaire esiri durumunda bu eleştiri. Eleştiride vasatlık oldukça ciddi bir mesele. Bu konuyla ilgili Emre Yeksan oldukça önemli yazılar yazmıştı. Aklıma John Berger geliyor, yine önemli eleştirmenlerden bir tanesi. Bu bağlamda sanat eserinin ve eleştirmenin görevinin ne olduğunu çok güzel anlatıyor. John Berger gerçekliğin verili olmadığını belirtiyor ve gerçekliğin sürekli olarak aranması ve hatta kurtarılması gerektiğini söylüyor. Berger'e göre gerçeklik ana akım kültür ve gücü elinde bulunanlar tarafından kontrol ediliyor. İyi sanat eserinin ise kaybolan gerçekliği tekrar odak noktasına getirdiğini ve bu açıdan devrimci olabileceğini söylüyor John Berger. Ve Berger'e göre bir sanat eleştirmeninin görevi bir sanatçının ve sanat ürününün nasıl ve neden bunu başarabildiğini ve neden bunu toplumsal bir karşılık bulabildiğini anlamaya çalışmak. Kendi deneyimime baktığımda gördüğüm bir tür bu bağlamda okuma ve eleştiri türünden burada bahsetmek istiyorum. Doktora öğrencisi okuması diye bir tür okumadan bahsedebiliriz. Bu genelde maalesef bir tür trash eden ya da çöp muamelesi yapan, acımasızca eleştiren bir okuma türü. Emek vermeden aslında yapılan bir tür.
bu. E, ya da tek yönlü bir emek vermekten bahsedebiliriz burada. Bu okuma türü özellikle gençlerde, öğrencilerde ve temel olarak da doktora öğrencilerinde çok yaygın rastlanıyor. E, aslında bu sadece bir tür metin okuma türü değil, hayatı okuma ya da dünya algısı halinde de dönüşebiliyor. Doktora öğrencisiyken bir nebze benim de tattığım ama sonra hayat enerjim ve yaratıcılığıma, yeni bir şeyler yapma enerjime ket vurduğunu fark ettiğim bir tarzdı bu okuma türü. Dolayısıyla bu tuzaktan mümkün mertebe kurtulmak, uzak durmak gerektiğini hissetmeye başlamıştım. Bunun da aslında çok basit bir sebebi var. Üretebilmek, yazabilmek ya da yazanı hak ettiği şekilde değerlendirebilmek. Şimdi haksızlık da yapmak istemiyorum aslında doktora öğrencilerine, doktora öğrencisi olan eski bene. E çünkü aslında bilim insanı olacak doktora öğrencisinin biraz işi de bu. Yani eleştirmek, hatta sert bir şekilde eleştirmek, acımasız bir şekilde eleştirmek. Kişisel bir saldırıda bulunmadan tabii ki. Özellikle de eleştirel sosyal ve beşeri bilimler alanlarında çalışanlardan bahsediyorum. Yoksa yine bu alanlarda çalışıp iktidar, devlet, şirket, patriarki, heteronormativite ağzından tontiş güzellemeler yapanlardan bahsetmiyorum. Vakanüvisler bu noktada beri dursun. Fakat bir yandan da en zeki benim demenin bir yolu hiçbir şeyi beğenmemek ve her şeyi negatif bir şekilde eleştirmek. Hakikaten zeki olan insanların bu tuzağa ve batağa düşüp çıkamamaları da hiç de rastlanmayan bir durum değil. Dolayısıyla zekayı bir tür empatik emekle ve tecrübeyle taçlandırmak lazım. Ama bir yandan da yeni jenerasyon doktor öğrencisi önceki kuşakların tırnaklarıyla kazıyıp ürettikleri bilgiye bir makale okuyarak sahip olabilme lüksüne sahip. Dolayısıyla meraklı ve çalışkan bir öğrenci gerçekten de eski kuşağa göre daha eleştirel ve zeki olma ihtimaline sahip. Mesela Amerika'da doktora yaparken hocalarım hep doktora öğrencilerini kendilerini yeni tutmak, zinde tutmak için kullandıklarını söylerlerdi açık açık. Ve yeni öğrencilerin, yeni öğrencilerin deneyimlerinin onları daha zeki yaptıklarını da belirtirlerdi. Bu bağlamda oldukça ilginç gelen bana bir şey var. Tez danışmanım müzikolog Suzanne Cusick'in ofisinde Amerika Kadın Hakları Hareketi'nin liderlerinden yazar ve aktivist Elizabeth Cady Stanton'ın bin sekiz yüz altmış yılında yazdığı bir mektuptan alıntılanmış şu söz yazılıydı. I shall not grow conservative with age. Yani yaşlandıkça muhafazakarlaşmayacağım. Hakikaten de gençlerin enerjisi, eleştirel kabiliyeti yaşlandıkça artan muhafazakarlaşma tehlikesinin en büyük panzehiri. Yine bir fakat çakacağım. Fakat tecrübesi daha fazla olanların, ki genelde bu yaşlı akademisyenler ve yazarlar oluyor, üretme tecrübesi de çok ama çok önemli bir meziyet. Gençlerde de bu yok. Yani dolayısıyla aslında tüm bu anlattıklarıma bakınca pozitif ve negatif eleştiri arasında bir denge sorununun mevcut olduğunu görebiliyoruz. Okuma yapan insanlarda, mesleği bu olan insanlarda, özellikle bu mesleğin genç üyelerinde. Her yeni öğrenci bir yandan gerçekten daha bilgili ve zeki iken bir yandan da sandığı kadar aşırı zeki değil ya da eleştirdiği metinleri yazanlar sandığı kadar aptal değil. Doktora öğrencilerine eleştiri gerekli fakat negatif eleştiri, menfi tenkit diyebiliriz buna, yönünde ağır basan bir eleştirellik hakim olabiliyor. Bu eleştirelliği pozitif bir eleştiriyle, yani müsbet tenkitle de taçlandırmak lazım.
Bu arada eleştiriyi bir de yıkıcı ve yapıcı eleştiri olarak ikiye ayırabiliriz. Bu noktada her negatif eleştirinin yıkıcı olmadığını belirtmekte fayda var. Bir tür saldırı amacıyla yapılan eleştiriler yıkıcı eleştirinin içine girebilir. Fakat karşınızda kendini beğenmiş bir egomanyak ya da narsist varsa belli sınırlar içinde yapılmış ve saldırı niteliği taşımayan her tür negatif eleştiriye bu insanlar yıkıcı eleştiriymiş ya da ad hominemmiş gibi yaklaşabiliyorlar. Bu da gözlemlenen bir başka durum. Çoğu insan için katlanılması güç bir şey olsa da yapıcı negatif eleştiri diye bir eleştiri türü mevcut ve bu eleştiri çok önemli. Aslında ilginç bir şekilde yıkıcı pozitif eleştirinin varlığından da bahsedebiliriz. Yani mesela bir arkadaşınızı çok aşikar bir hata yapmaktan kurtarabilecekken çok iyi olmuş, harikasın vesaire diye babalayıp ona pozitif bir eleştiri verebilirsiniz. Sonuç olarak arkadaşınız ve yaptığı iş patlar ve tadam, yapmış olduğunuz pozitif eleştiri arkadaşınız açısından yıkıcı sonuçlara yol açabilir. Daha önce de bahsettiğim çöp eden ya da trash eden okuma insanın üretimine engel olabilir. Çünkü başka metinlere bu şekilde yaklaşan insanlar ya da insanların kendilerine ve kendi yazdıklarına da böyle davranma gibi kötü bir huyları vardır. Yani eğer siz fincancı dükkanına tankla, topla, tüfekle, balyozla, kürekle, çekiçle dalmışsanız o dükkanda ortaya saçtığınız cam kırıkları bir müddet sonra sizin canınızı yakacak, içinizi kanatacak, yazmanıza engel olacak. Dolayısıyla üretme aşamasının başlangıcındaki bir insan için düşünceler havada uçarken mükemmeldir. Hayaller Kaf Dağları'na değebilir. Fakat yazma aşamasına başladığınız an, yani gerçek üretim sürecine, konuşmaya değil de yazmaya başladığınız ya da döndüğünüz an, işte üretimin ne kadar zor bir şey olduğunu o an anlamaya başlayıverirsiniz. Yazmaya ilk başladığımda gerçekten içimin yırtıldığını hissediyordum. Hem dışarıda gördüğüm hem de kafamın içinde yarattığım eleştirmenlerle ve bir takım cam kırıklarıyla mücadele ediyordum. Yazma aşamasında hunharca eleştirdiğiniz bir metnin yarısı kadar kaliteli bir metni üretebilmenin ne kadar zor olduğunu anlıyorsunuz yazmaya ilk başladığınızda. Az önce de söylediğim gibi düşünce, eleştiriler, burun kıvırmak hem kolay hem de o dünya adeta bir ütopya gibi muazzam bulutlar arasında efsaneler dünyası gibi bir yer. Hani de diyorlar ya hayaller Paris, gerçekler sanayi mahallesi falan gibi. Yazmaya başladığınız zaman gerçekten o hayalini kurduğunuz Paris'in peyzajından sanayi dünyasındaki, sanayi mahallesindeki özür dilerim, sanayinin o yağlı, kirli, paslı dünyasına giriyorsunuz. Doktora sırasında oldukça önemli bir antropolog olan Renato Rosaldo'dan aldığım bir derste, ki hayatımda aldığım en önemli derslerden birisidir, eleştiri yapmayı bilmediğim dersini almıştım ve bunu öğrenmiştim. Tabii bir tek ben de değil, dersi alan diğer arkadaşlar da aynı şeyin farkına varmışlardı. Hepimiz için bir aydınlanma anı olmuştu. Rosaldo her hafta bize zorunlu olarak okumamız gereken en az bir kitap verirdi. Yanında belki makaleler de olurdu. Ve sonuç olarak da bizden bir response paper adı verilen bir tür ödev isterdi. Bunda kitapla ilgili düşüncelerimizi yazmamızı ve kitabı eleştirmemizi arzu ederdi. Verdiğimiz ödevlerde genel olarak kitapta beğenmediğimiz yerleri yazmış olacağız ki bir gün hoca bize dedi ki ya siz galiba eleştiri yapmayı bilmiyorsunuz. Durun dedi, size ne istediğimi anlatayım. Hoca sonra eleştirinin ne olduğunu anlatmaya başladı bize. Dedi ki eleştiri üç bölümden oluşmalı.
İlk bölümde yazarın yazdıklarını hiç beğenmeseniz de, çok kötü olduğunu düşünseniz de bana argümanını anladığınızı göstermelisiniz. Yazar ne anlatmış? Neyi iyi yapmış, bunları yazmalısınız. İkinci paragrafta ya da bölümde yazarı çoğunuzun yapmayı çok sevdiği ve arzu ettiğiniz şekilde gömebilirsiniz. Neleri kötü yapmış, bunları yazabilirsiniz. Yani negatif eleştiri yaptığınız bölüm bu. Üçüncü bölüm onarıcı eleştiri. Siz olsanız bu eleştirdiğiniz noktaları düzeltmek için ne yapardınız? Metodolojiye dair, yönteme dair, literatür taramasına dair, teorik yaklaşıma dair neler önerirdiniz? Dolayısıyla Renato Hoca bize anlamak için emek gösterdiğinizi görmeden metni size bedavaya harcatmam demek istemişti. Çünkü hakikaten burun kıvırmak, beğenmemek çok kolay. Mühim olan bir metni anlamaya çalışmak, emek vermek. Bu o metnin iyi olduğunu, muhteşem olduğunu söylemiyor. Her metni beğenmemiz gerektiğini de söylemiyor. Ama her metninde yazarın ne demek istediğini anlayıp anlamamamız, eleştirmemiz, negatif eleştiri sunmamız için oldukça önemli bir aşama. Ve daha da önemlisi bu negatif eleştiriyi pozitif bir şekilde toparlamak, yani siz olsanız ne yapardınız sorusuna cevap vermekte yaratıcılığı bence oldukça tetikleyen bir okuma türü ya da eleştiri türü. Şimdi burada aklıma hiçbir şey üretmediği halde her şeyi eleştiren, hiçbir şeyi beğenmeyenleri anlatan bir Cem Karaca şarkısı geldi. Adı Yarım Porsiyon Aydınlık, çoğunuz biliyorsunuzdur. Şöyle gidiyor, okumak istiyorum sözlerini. Her zamanki köşenizde, her zamanki barınızın önünüzde viski ve havuç ve bir eliniz çenenizde, kaşınız hafifçe yukarıda, bakışlarınız ne kadar bilgiç. Hiçbir şey üretmeden sadece eleştirirsiniz. Sinemadan siz anlarsınız. Tiyatrodan, müzikten, heykel, resim, edebiyat sorulmalı sizden. Ekmeğin fiyatını bilmezsiniz ama ekonomi, politika, karılarınızı döverken siz ne kadar da bilimselsiniz. Takdir görmeyen, hatta bırakın takdiri sürekli yıkıcı eleştiriler aldığını düşünen Cem Karaca gibi muazzam bir şarkı yazarı, besteci ve müzisyen ne kadar dertlenmiş. Bu dünyada her şeyden anladığını düşünen ve en önemlisi de hiçbir şeyi beğenmeyen insanlar kadar çok az rahatsız edici şey var. Hiçbir şey üretmeden vurgusu önemli çünkü herhangi bir şey üreten insanlarda bir tür alçak gönüllülük, dünyayı ve insanları olduğu gibi kabul etme, her müzikte kendince bir güzellik olduğunu fark etme gibi bazı meziyetler gelişiyor galiba hakikaten. Bu noktada eleştiriden bahsederken bir tür pozitif eleştiri olarak iyi ya da kötü olduğunu söylemiyorum. Övgüden de bahsetmek gerekiyor. Bu noktada aklıma Francis Bacon'ın övgü erdemin yansımasıdır sözü geliyor. Laus virtutis reflexio est. Latincemi bağışlayın, epeydir konuşmamıştım. Tabii Bacon'ın aslında bu söylediklerinde oldukça halk düşmanı bir taraf var. Fakat Övgü Üstüne adlı bu kısa metindeki ilk cümleyi, yani övgü erdemin yansımasıdır sözünü doğru düzgün övgü yapabilmeyi becerebilmenin bir erdemlik gerektirdiğini, hiçbir şeyi beğenmemenin ise bir tür erdemsizlik olduğunu düşünebiliriz.
Aslında Bacon'ın paragrafı tamamen farklı bir şekilde tezahür ediyor. Diyor ki övgü erdemin yansımasıdır. Ama bu görüntü kendisini yansıtan ayna ya da cama göre değişir. Sıradan insanlardan gelen övgü genellikle yanlış ve değersiz bir övgüdür. Erdemli insanlardan çok boş beleş insanlara yönelmiştir. Çünkü sıradan insanlar pek çok yüce erdemi anlamazlar. En düşük erdemler onlardan övgü alır. Ortalama meziyetler onlarda hayranlık ya da şaşkınlık uyandırır. Ancak en yüce değerleri kavrayabilme becerisinden yoksundurlar. Ama gösterişçilik ve erdemi andıran pozlar onlarda oldukça işe yarar. Bu arada ilginç bir şekilde halk şiiriyle, gazellerle ve dolayısıyla müzikle yakından alakalı olması sebebiyle bir ilginç anekdot anlatmak istiyorum burada. Benzeri bir halk sevgisini aslında Osmanlı'da da görüyoruz. Tırnak içinde halk sevgisini tabii ki. Fuat Köprülü'nün yazdığına göre halkı memnun görüyorum. Acaba bir hata mı ettim diye bir söz varmış Osmanlı'da. Edebiyat Araştırmaları adlı kitabından Fuat Köprülü'nün bir pasaj okumak istiyorum bununla ilgili. Halk vezni ve halk eserleri hakkında daha doğru ve umumi bir tabir ile halka ait her şey hakkında gösterilen bu istihfaf ve tahkir o kadar büyüktü ki herhangi esere karşı halkın gösterdiği rağbet ve temayül o eser sahibini ekseriya kızdırıyor. Çünkü bu rağbet düşmanları için yeni istihza vesilesi oluyordu. Halkı memnun görüyorum. Acaba bir hata mı ettim? Meşhur sözünün ifade ettiği zihniyet eski Osmanlı şairlerinde fazlasıyla mevcuttu. Sonra bir örnek veriyor Aşık Çelebi'den aldığı bir örneği. on altıncı asır Osmanlı şairlerinden meşhur Üsküplü İshak Çelebi'den bahsederken anlattığı oldukça tuhaf bir fıkra var hakikaten. İshak Çelebi'nin gazelleri sade ve külfetsiz olduğu için kasebazlar içinde mütedavil ve hengame perdazlar dilinde müstamel imiş. Yani İshak Çelebi'nin gazelleri oldukça sade ve külfetsiz olduğu için oldukça yaygın bir şekilde söylenirmiş. Hatta bir gün bir düğünde kendi de ortamdayken bir kasebaz her gazel okuduğunda İshak Çelebi'nin bir gazelini okurmuş. O da demiş ki ya acaba bizim gazellerimiz olmasa bunlar ne okurdu ola demiş. Ortamda bulunan zamanın alimlerinden Şah Kasım da fırsatı bulunca bunlar olmasa sizin şiirinizi kim okurdu ola diye yapıştırmış cevabı. Gördüğünüz gibi Francis Bacon'da bahsettiğimiz halk sevgisine benzeyen bir tür e, sevgi Osmanlı'da da mevcutmuş. Zaten Cumhuriyet tarafından da Osmanlı hep halkı hakir gördüğü için eleştirilir ya, aslında bu ona çok güzel bir örnek. Övgüden bahsetmişken aslında marifet iltifata tabidir sözünden de bahsetmek gerekiyor. Üniversite derslerini aldığım hocam, müzisyen ve tiyatrocu Yağız Tanlı'dan duymuştum ben ilk bu sözü. Ve o günden beri hiç unutmadığım ve çok hoşuma giden bir sözdü bu. Tabii bu noktada şundan bahsetmek lazım. Ben halkın zevklerini ve beğenisini aşağılayan Bacon'cı bir perspektifi sorunlu buluyorum. Bunu söylerken elbette sadece halk ya da çoğunluğun beğenmesi ve onaylamasının bir şeyin doğru olduğu anlamına geldiğini de düşünmüyorum. Bu noktada Bacon ve marifet iltifata tabidir sözünü birleştirip İnsanların hangi özellikleri övdükleri ve bu özelliklerin o insanlara dair ne söylediğine de kafa yorabiliriz. Örneğin bu noktada bağlama müziği dinleyicilerinden bahsedebiliriz. Bunlar aslında müzikten çok bağlamacıyı dinleyen insanlardır. Benzeri aslında gitaristler arasında da var dünya çapında. Yani gitaristi müzikten daha çok takip eden insanlar. Ve bu insanların büyük bir kısmı aslında aynı zamanda amatör müzisyendir. Bağlama örneğine geri dönecek olursak bu insanların bir kısmı aslında bağlamayı amatör olarak çalarlar. Ve örnek aldıkları bağlamacının en iyi bağlamacı olduğunu düşünürler. Bunu YouTube'da ve sosyal medyada yazarlar. Bu konu hakkında kavga ederler. Diğer bağlamacıları yok sayarlar. O çalamaz falan derler mesela. O kadar kendinden emin söylerler ki bunu. Ben bunu çok duydum. Sanırsınız diğer bağlamacı hakikaten çalamaz. Sonra bir bakarsınız çalamaz dedikleri bağlamacı ünlü bir şarkıcının sahnesinde maestrodur. Onlarca ya da yüzlerce albüme bağlama çalmıştır. Bir diğer önemli mesele de bu insanların neyi övdüğü meselesi. Biraz baktığınızda bu insanların genel olarak süratli çalmayı, hızı, kuvvetli baskıları önemsediklerini görürüz. Ve genel olarak bu icra türü erkek egemen bir icra türüdür. Ve bunu bazı müzisyenler, örneğin Ara Dinkjian bunu bir tür e, penis hasedine benzetirdi. E, ya da sidik yarışına benzeten başka müzisyenlere de rastlamıştım. Bu noktada aslında bir grup icracının yine, yani bakıldığında erkek icracıların gitarı nasıl tuttuklarını, o süreçte ağızlarıyla yüzleriyle yaptıkları hareketleri vesaire incelersiniz. Hakikaten enstrümanın neredeyse kocaman bir penise dönüştüğünü, ağız yüz hareketlerinin orgazmı andıran e, şekillere büründüğünü vesaire görebilirsiniz. Bu iltifat yağmurunun türünden ya da bazı durumlarda yokluğundan olsa gerek bazı müzisyenlerin kendilerini övmeleri, kendilerinden başka biriymiş gibi bahsetmelerine de rastlanabiliyor. Mesela öyle iyi çalmışım ki ben de inanamadım. Ya nasıl güzel çalmışım falan gibi sözler ara ara bazı müzisyenlerden duyulabilir. Bu arada benzer bir putlaştırmaya hemen her müzik türünde rastlayabiliyoruz. Klasik müzikte de, sanat müziğinde de, halk müziğinde de, arabeskte de, popta da vesaire. Kıskançlıktan ve ötekileştirmeden beslenen yıkıcı eleştiriler bir icracının kişiliğine, etnik kimliğine, cinsel kimliğine saldırı olarak şekillenebiliyor. Bundan oldukça ünlü ve başarılı isimler dahi muzdarip olabiliyor bu tür kötücül eleştirilerden. Aklıma ilk gelen örneklerden birisi Ciguli. Çok ciddi bir tür toplumsal zorbalığa uğradı eleştiri adı altında. Aslında yıkıcı bir eleştiri yağmuruna, sağanağına maruz kaldı rahmetli. Benzer şekilde Ahmet Kaya da bir tür toplumsal zorbalığa uğradı. Onun da Cem Karaca gibi şarkıları var. Az önce bahsettiğim şarkısı gibi. Entel Maganda, Çek Mustafa Çek gibi eleştirilen bazı şarkıları var. Zeki Müren hakkında da oldukça enteresan eleştiriler var. Yani onun queer kimliğini özellikle eleştiren ve buradan hareketle ya da onun ikinci dönemindeki icralarını yok sayan bir eleştiri türü var. Ya da Bergen hakkında bile yakın zamanda böyle bir eleştiri duymuştum. Ee, öldürmese ünlü olmazdı falan gibi saçma sapan şeyler söyleyen bazı insanlara rastladık o ara. Bir diğer enteresan isim Ergüder Yoldaş. Bu yıkıcı eleştirilerden nasibini alanlardan birisi. Biliyorsunuz Sultaniye Yah, Mihrimah gibi efsane besteleriyle bilinen bir müzisyen.
Müzik piyasasının sert koşullarından bıkanlardan, yılanlardan doksanlı yıllarda bazı ünlü müzisyenlerin de olduğu kurullar Ergüder Yoldaş'ın otuz beşe yakın parçasını modern olmadıkları gerekçesiyle repertuardan kaldırıyorlar. Sadece bundan dolayı değil ama başka bir bazı sebeplerden de dolayı Ergüder Yoldaş insanlardan bıkıp münzevi hayatı yaşamaya başlamıştı. Benim oldukça ilginç bulduğum örneklerden birisi de yıkıcı eleştiri ya da işte toplumsal olarak iltifat alamama meselesi yüzünden müziğe bir ölçüde küsen ya da yaratıcılığını bir ölçüde ket vurarak değiştiren müzisyenlerden bir tanesi Mustafa Özkent. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Gençlik ile El Ele adlı bir albüm çıkarıyor. Albüm özellikle Avrupa ve Amerika'da fenomen haline geliyor. Oldukça yüksek fiyatlara satılmaya başlanıyor. iki bin altı yılında Finders Keepers yabancı bir şirket, plak şirketi albüm yapmak için kendisiyle iletişime geçiyor ve albüm tekrar basılıyor. Ve birçok ülkede ilk sıralara yükseliyor listelerde. Orkestra kuruluyor ve çok çeşitli ülkelerde konserler düzenleniyor. Türkiye'de de konserler düzenleniyor. Kendisiyle yapılan bir röportajda şöyle diyor. Hep diyorlar ya bana neden ikincisini yapmadın diye. Biz bunu yaptık, dağıttık. Birkaç tane de promosyon için kulüplere, dansinglere, diskoteklere dağıttık. Herkes dans ediyor, kaptırmış dans ediyor. Ben işaret ettim benim plağı koy diye. Koydu, Üsküdar başladı. Üsküdar öyle bir Üsküdar ki ta Üsküdar melodisine gelene kadar ne olduğu belli değil. Herkes dans ediyor. Ne zaman Üsküdar melodisi başladı, dans edenlerden bir tanesi döndü. Nereden çıktı ya bunu, neden koydun diye ellerini iki tarafa kaldırarak D J'ye serzenişte bulundu. İşte benim yıkıldığım an odur. Mustafa Özkent bunu bir söyleşisinde anlatıyor. Burada aslında oldukça enteresan birkaç nokta var. Bunlardan bir tanesi yabancı hayranlığı. Bir tür öz oryantalizmle bezelidir bu. Ve çok yaygın bir hikayedir. Sadece müzik dünyasında değil, pek çok alanda bunun farklı örneklerine rastlarız. Aslında iyi olan ve güzel olan bazı şeyleri sırf buralı olduğu için beğenmemek. Mesela bu örnekte dans eden insan buralı melodiyi duyana kadar dans etmeye devam ediyor ama birden o caz altyapısının üstüne tanıdığı Üsküdar'a giderken melodisini duyunca birden burun kıvırmaya başlıyor, dans etmeyi bırakıyor. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Mustafa Özkent oldukça önemli, dünya çapında bir iş yapıyor. Burada çok az kişi bunu anlıyor ve takdir ediyor ama kırk yıl sonra neredeyse iki bin altı yılında Avrupa'dan birileri beğeniyor, albüm yapıyor ve orada da beğeniliyor. Dolayısıyla tekrar burada da olay oluyor. Bu döngüye hepiniz pek çok farklı alanda şahit olmuşsunuzdur eminim. Bu arada şu çok önemli. Yani dünya çapında bir iş yapmış olabilirsiniz kalite olarak ama dünyanın bundan haberi olmayabilir. Ve pek çok insan dünyanın bundan haberi olmadığı zaman o işin dünya çapında bir iş olduğunu kabul etmeme yönünde bir eğilimi var. Bu bağlamda aklıma Ahmet Hamdi Tanpınar'ın nefis satırları geldi. Doğu'nun batı olamadığı için üzülmesini anlatıyor. Ve tekrar tekrar söylemek gerekirse bu da bir tür öz oryantalizm. Ne diyor? Kafamız bir yığın mukayeselerle dolu. Dede'yi Wagner olmadığı için, Yunus'u Verlaine, Baki'yi Goethe ve Gide yapamadığımız için beğenmiyoruz. Uçsuz bucaksız Asya'nın o kadar zenginliği içinde dünyanın en iyi giyinmiş milleti olduğumuz halde çırılçıplak yaşıyoruz. Coğrafya, kültür, her şey bizden bir yeni terkip bekliyor. Biz misyonlarımızın farkında değiliz.
Başka milletlerin tecrübesini yaşamaya çalışıyoruz. Aslında bunun oldukça acayip bir halini müzikolojideki dönemlendirmelerde de yaşıyoruz. Klasik Batı müziğinde rastladığımız klasik, neoklasik, romantik dönem falan gibi isimleri Osmanlı Türk musikisinin dönemlenmesinde de kullanıyorlar. Ama oradaki müziğin şartları ya da dönemlendirmesi burada oluşmamış ki. Neden bunu evrensel bir kritermiş gibi ya da evrensel bir kuralmış gibi kabul ediyoruz? Eleştiri hakkında söylenebilecek şeyler tabii ki bitmez. Ama her podcast gibi bu podcast de burada biter. Evet, bugünkü podcastimizin sonuna geldik. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni bölümlerde buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın.
Radyo Punctum.
He, he, he.